Allah'ın azabından daha şiddetli azap olan var mı? Allah'ın gazabından daha büyük bir gazabı, daha büyük bir acı verecek bir şey var mı? Diyarbakır cezaevinden haberler istiyoruz. Ne oluyor orada? Bu konuda yetkililer, yöneticiler herhalde onların emriyle olmuyor. Oluyorsa bunların tamamı azgın bir mafya. Yani bunun orada insanlara aç bırakmak, insanlara işte namaz kılmalarının önüne geçmek, işte çeşitli şekillerde zorla işte saçını sakalını kesmek gibi böyle insanlık, bakın Müslümanlık demiyorum, Müslümanlıkla alakanız olsa Allah'ın indirdiğini bugün bir köşeye atıp şeytanın peşinde cehenneminize koşmazsınız. Ama insanlığın genel gesinde dahi, yani en azgın toplumlarda dahi, yani bir kişi mahkum dediğin nedir? Yani bir üzerine üstünlük sağlanmış bir esirdir. Ona ondan sonra zulmetmek, alıkoyarsın çeşitli şekillerde ıslah edersin, ıslah yolu ararsın ama zalimlik yolu şeytanın yoludur. Buna kayıtsız kalmak, zulme kayıtsız kalmak, yani bu kulağa ihanettir. Allah'ın verdiği kulağa, göze, kalbe ihanettir ve faturası çok ağırdır. Çok ağırdır. Bu yüzden Müslümanlar sakın buna kayıtsız kalmayın ve gerçek olduğu sahih, yani yalanlanmadı ve sahih olduğu söyleniyor. Yöneticiler derhal harekete geçmeli, derhal.